Merhaba değerli izleyiciler. Yakından Sanat programından yeniden merhaba. Bugün üniversitemizin kuruluşunun 25. yıl dönümü nedeniyle ve de Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nin düzenlediği Akademiada'nın 5.si nedeniyle adada bulunan, misafirimiz olan, üniversitemizde bulunan hocalarımızı konuk olarak aldık. Bunları atölyelerden almadık hocalarımızı. İşte birkaç program atölyelerden çektik. Atölyelerde hocalarla görüştük. Şimdi de bir seramik atölyesinin hocalarını stüdyomuza aldık. Stüdyomuzda seramik atölyesi sorumlusu doçent Kaan Canduran, Kayseri Erciyes Üniversitesi'nden, Güzel Sanatlar Fakültesi'nden. Ama aynı zamanda hocam bir de Güzel Sanatlar Enstitüsü Müdürlüğü göreviniz de var galiba. Evet, yardımcı doçent Nevin Ayduslu, Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden ve Nazende Özkanli Aksaray Üniversitesi'nden bugün konuklarım.
Evet hocam.
Hem konuklarıma hoş geldiniz diyorum, hem sizlere ekranlara hoş geldiniz diyorum. Ve yavaş yavaş sohbetimize başlayalım. Hocam sizden başlayalım. Önce bu format gereği bir, tabii akademi nedeniyle burada bulunuyorsunuz ama bir nereden geldiniz, eğitiminiz nedir? Şöyle kısa bir özgeçmiş alabilirsek sizden. Çünkü yani ben isterim ki bir an önce diğer konuları konuşalım, sanatı konuşalım. Onun için buyurun hocam, sizden başlayalım.
Öncelikle bu güzel davetiniz için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten huzurlu bir hafta geçirdik. Her şey çok güzel devam ediyor. Kısaca uzatmadan lisanstan başlayayım. Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümü mezunuyum. 1994'te mezun oldum. Akabinde bir yurt dışı bursu kazanarak Amerika'da yüksek lisansımı tamamladım. Amerika'dan döndükten sonra sanatta yeterliliğimi yine Hacettepe Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra 2006 yılında Erciyes Üniversitesi'ne geçtim. Erciyes Üniversitesi'nde seramik ve cam tasarım bölümünü kurduk. 6-7 yıldır da öğrenci alıyoruz. Eğitimimize devam ediyoruz.
Çok güzel. Yani tabii şimdi 2006'da biz de buraya kurduk. Yani Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesini 2006'da kurduk biz de.
Aynı zamanda kurmuşuz.
Güzel bir tesadüf.
Evet.
Hoş geldiniz. Tekrar tabii bu adamıza ilk gelişiniz değil.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sağ olun. Adaya ilk gelişim değil. Daha önce iki kez geldim. Fakat Akademi Ada etkinliği için ilk gelişim.
İnşallah bu devamı da gelir.
İnşallah.
Öyle diyelim, öyle ümit edelim.
İnşallah çok mutlu oluruz.
Tekrar hoş geldiniz hocam. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hocam siz buyurun.
İsmim Nevin Ayduslu. Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesinden Lisansım Hacettepe. Kaan Bey'le arkadaşız. <laughs>
Evet. Sınıf arkadaşısınız.
Aslında
Nevin Hanım benden bir dönem üstteydi.
Tamam.
evet, Nazende Hanım'la sınıf
Evet.
Evet.
arkadaşıyız.
Peki.
Aslında bunun evvelinde 2 yıllık bir yüksekokul. Seramikle orada tanıştım. Çok hoşuma gidince 4 yıllığına okumaya karar verdim. Hacettepe'de lisans, Atatürk Üniversitesi Geleneksel Türk El Sanatları Çini bölümünde yüksek lisans ve aynı üniversitenin sanat tarihinde de doktoramı tamamladım. Bugün buradayım. Akademi Ada etkinliği gerçekten çok hoş. Biz burada öğrencilerle, farklı öğrencilerle bir araya gelme fırsatı bulduk. Bu da bizi mutlu etti. Kıbrıs'a ilk gelişim. Kıbrıs'ı çok beğendim. Üniversite çok güzel. Mutlu bir 9-10 gün geçirdik şimdiye kadar.
Umarım hocam sonuna kadar da bu mutluluğunuz bozulmaz.
İnşallah.
Ama ben bir şey sormak isterim. Bu gelenekselde şimdi Çini dediniz siz.
Eski Çini ve onarımları.
Peki bu kalem işi, tesip,
Geleneksel Türk el sanatları içerisinde tesip de var, kalem işi de var, eski Çini onarımları, halı kilim
peki öğretim üyeniz var mı bu tesipte ve şeyde?
var hocam. Şu an öğrencisi de var, öğretim üyesi de var.
Öğretim üyesi.
Devam ediyor.
Tesip bölüm olarak mı yoksa bir ana sanat dalı olarak mı?
Ana sanat dalı olarak.
Gelenekselin altında.
Gelenekselin altında.
Tamam, o zaman sizinle bağlantı kurmamız gerekecek. Çünkü bizim de öyle bir ihtiyacımız var. Üniversitemiz nedeniyle, üniversitemizin stratejisi gereği bir ihtiyacımız var öyle bir etkinliğe, öyle bir şey ana sanat dalına desteğinizi bekleyeceğiz hocam.
Elbette memnun olurum elbette hocam.
Nazende Hanım, sizi tanıyalım.
Hı hı. Ben de hocam Aksaray Üniversitesi'nden geliyorum. Güzelyurt Meslek Yüksekokulu'ndan. Ben de Hacettepe Üniversitesi Seramik Bölümünden 93 yılında mezun oldum. Nevin hocamızla beraber aynı sınıftaydık. Yani hep beraberdik aynı dönem. Daha sonra ben Anadolu Üniversitesi Seramik Bölümünde yüksek lisansımı tamamladım. Daha sonra çeşitli üniversitelerde görev yaptım. Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde seramik mühendisliğinde ilk kuruluşunda görev aldım uzman olarak. Daha sonra Kültür Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'nde uzun yıllar görev yaptım ve Kırgızistan Manas Üniversitesi'nde Bişkek'te görev yaptım bir 3 yıl. Orada grafik bölümünde görev yaptım. Seramik bölümü henüz kurulmamıştı. Grafiği oturtturduk. Grafik ve tasarım bölümünü ve daha sonrasında Türkiye'ye döndüğümde Aksaray Üniversitesi'nde Güzelyurt'ta göreve başladım.
Akademi Adaya benim ikinci gelişim. İlk olarak birincisinde gelmiştim ve çok mutlu olmuştum o dönemde. Ve mutlu ayrıldığım için tekrar gelmek istedim. Ve ikincisi de işte bu sene beşinciye katıldım.
Siz oradakinde de zaten görev almıştınız galiba, değil mi?
Evet, Güzelyurt'taki, evet.
Aksaray'da, Güzelyurt'ta yapılan etkinlikte.
Hı hı, Güzelyurt'taki etkinliklerde de oranın elemanı değilken görev alıyordum. Gene
Ha.
işte ilk oranın etkinliği sanırım 2008'de başladı orada. 2008'de, 2009'da ve oranın elemanı değilken en son 2012'de oldu ve oranın elemanıydım. Ve sanırım herhalde orada da şu anda tekrar olur mu bilemiyoruz orada Güzelyurt'taki etkinlik. Ama ilkleri çok güzeldi. Yani gerçekten ilklerinde gayet güzel, başarılı işler çıkıyordu ama daha sonra biraz değişti olay.
Necdet Hoca'nın kulaklarını çınlatalım.
Evet, kesinlikle.
Eski rektörün.
Necdet hocamızı çok arıyoruz üniversitede.
Aslında yok, siz öyle konuşmayın da hocam şimdi. <laughs> Şeyde tabii yeni yani sonuçta kurumlar arasındaki işbirliği esastır.
<chuckles> Evet, haklısınız. Hı hı hı.
Bireyler değil tabii, bireyler bunun oluşmasına ve gelişmesine yardımcı olabilir.
Öyle.
O nedenle umarım yeni yönetiminizde de yine iyi ilişkilerimizi sürdürür ve etkinliğimize sizi davet ettiğimiz gibi biz de oraya gelip size destek olmak isteriz etkinliklerinizi.
Tabii ki hocam.
Gerçekleştirmek istediğinizde tabii.
Tabii ki, kesinlikle.
Çünkü sanatın yani ben gördüğüm o ki sanat eskiden belki eski dediğimiz ne kadarlık bir dönemi kapsar onu da bilmiyorum ama son dönemlerde sanat biraz daha sanki geri plana itilmeye başlandı böyle sosyolojik olarak bazı şeylerle, gerekçelerle ama biz ne mutlu bize ki sizler gibi üreten insanlar var. Kurumlarımız, üniversitelerimiz var, eğitim, öğretimimize devam ediyoruz. Bunlar aslında bizim şansımız. Bilmiyorum Kayseri'de durumlar nasıl? Yani Kayseri paranın biraz da döndüğü ve para hemen Kayseri denince para, ticaret akla gelen bir kent. Siz orada ne yapıyorsunuz? Nasıldır oradaki şeyler?
Yani söylediğiniz gibi paranın döndüğü bir şehirde sanatın dönmesi biraz zor. <laughs> Öncelik parada.
Evet.
Ama zaman içinde muhakkak gelişeceğine eminim. O paranın o sanat içinde harcanacağına inanıyorum. Yani bu çok yakın, olması gereken bir durum.
Çok güzel.
Nedir öğrendiğimiz hep? Önce insanlar karnını doyurur, öncelikli ihtiyaçlarını karşılar, sonra sanat gelir. Artık insanlar sanata da para harcamaya başlar. Sanata para harcandıkça Güzel sanatlar bölümleri, fakültelerinin sayısı artar, sanatçıların kalitesi artar. Bunlar hepsi birbirine doğru orantılı olarak düşünüyorum. Bu Kayseri'de de böyle olacak inşallah.
Tabii Kayseri'de şimdi benim bildiğim kadarıyla çok iyi bir reklam sektörü var orada.
Evet.
Aslında yani bu ticaretten duyulan ihtiyaç, yapılan ticaretin doğurduğu bir şey bu. Alan aslında. Yani ambalaj tasarımından grafik tasarımına Kayseri'de büyük bir yatırım var.
Hı hı. Tabii, tabii. Evet.
Orada yeni üniversiteler de açıldı bildiğim kadarıyla.
Evet, iki vakıf üniversitesi var.
Bir de devlet var.
İki de devlet üniversitesi.
İki devlet var.
Evet.
Yani çok dört tane üniversite var orada yani.
Dört tane üniversite var ve kapsamlı büyük üniversiteler.
Hepsinde güzel sanatlar var mı?
Sadece Erciyes Üniversitesi'nde var.
Çok şanslısınız o zaman.
Yeni kurulan, sonuncu kurulan Vakıf Üniversitesi'nde güzel sanatlar çalışmaları var.
Hmm.
Kurulacak galiba. İki tane olacak.
Yavaş yavaş. İyi, güzel. Yani çünkü sanatın eğitimini alanların sayısı arttıkça da sanatın nasıl diyeyim popülaritesi de demeyeyim ama yani üretimi de artar demektir. Çünkü oradan siz kimi mezun ederseniz edin sonuçta hangi branştan olursa olsun sanata bulaşmış birilerinin sanat yapmaları kaçınılmazdır ya da yani bir şeyler olacaktır.
Muhakkak. Muhakkak.
Örneğin siz de Hacettepe'den mezun olan herkes sanat mı yapıyor şimdi ya da seramiğin içinde mi?
Hayır.
Yok.
Tabii.
Ama işte yani o şey biraz da dönemsel galiba. Yani her dönem akademisyen çıkmıyor. Bizim bir dönemden belki sizden bir iki dönem sonradır grafik bölümünden mezun olan öğrencilerin neredeyse %80'i akademisyen. Bir dönem böyle. Ama bazı dönemler var akademinin asinden geçmiyor çocuklar.
Hiç akademisyen
Yani hepsi ticaretin içerisinde, ajanslarda çalışıyorlar. O anlamda bunu şey görmek lazım. Yani hep de üretilmiyor, üretmiyor, işte sanatçı mı yetişiyor? Evet doğru yetişiyor yani.
Tabii muhakkak.
Yani şeye de baktığımızda, dünyaya da baktığımız zaman kaç tane Picasso var, kaç tane Dali var?
Yani aynı şey Avrupa'da da var, Amerika'da da var.
Kaç tane, tabii kaç tane Adnan Çoker var mesela.
Evet.
Yani Adnan Turan'ı kaç tane var? Sizin Hamiye Hanım kulakları çınlasın.
Evet.
Evet.
Kaç tane var o? Yani var mı böyle? Ha, dolayısıyla o zaman biz ne yapacağız? Olanların hani o yeşermesi için çölde gül yetiştiremezsiniz belki ama orada yetiştirecek başka bir şey bulacaksınız ya da güle ona göre olanak hazırlayacaksınız. Değil mi? Yani o anlamda Kayseri bilmiyorum. Ben Kayseri'den bir şeyler olur diye bekliyorum, ümit ediyorum. Çünkü Kayseri'de şeyler var. Yani parayı bilip de sanatı yatırım aracına dönüştürecek birikimi olan insanlar var Kayseri'de.
Muhakkak. O destek zaten çok sık olmasa da görülüyor. Fakat bu inanmakla alakalı biraz. Hani oradaki üniversiteye de inanmak, oradaki bölüme de, grafik bölümüne de güvenmekle alakalı bir durum. Yani şimdi bütün iyi işler her zaman İstanbul'da yapılmıyor.
Tabii.
Ankara'da yapılmıyor. Aynı yetenekteki insanlar, aynı yetenekteki ajanslar Kayseri'de de var. Bu güven bir gün sağlanacak.
Daha karşılıklı ilişkiler artacak ve daha kaliteli öğrenciler yetişecek bununla beraber. Çünkü daha çok öğrenci, yani bu iş potansiyeli ortaya çıktığında daha çok öğrenci bu bölümü okumak isteyecek.
Ve okullu çıkacak tabii sonuçta.
Evet.
Yani sanat, şimdi hocam ben hep şeye dikkat ediyorum.
Eğitimli.
Böyle bize de işte diğer alanlardan da öğrenciler master'a başvuruyor. Şimdi temel sanat eğitimi almamış olan birisinin başlangıcıyla temel sanat eğitimi almış birisinin başlangıcı çok farklı oluyor.
Muhakkak.
Yani ve bunu sonra kapatması da güç oluyor arası. O ara bir türlü kapanmıyor. Yani o temel sanat eğitimi çok önemli yani.
Evet.
Şeyde ben baktığımda işte bir kitap tasarımı görmüştüm. Dışarıdan gelen bir arkadaş kitap tasarımında yazılar yani iki tarafa da neredeyse o kesildi, bıçakla kesilen yere sıfır neredeyse. Ama sanat eğitimi, temel sanat eğitimi almış olan birisi sağdan soldan nefes alacak boşluklar bırakıyor.
Evet.
Aynı sınıfta aynı çalışmaları yapıyorlar ama bunu görüyorsunuz siz orada. Seramikte de böyle değil mi?
Muhakkak. Muhakkak.
Ben de elimi çamura bulaştırıyorum ama <laughs> sizinkiyle benimki çok farklı şeyler. Benim biliyor musunuz şeyde Çin'de müzede işim var. Kore'de müzede işim var benim.
Biliyorum
Hı hı.
Tabii seramik işlerim var
onu.
Evet.
Ben bilmiyordum.
gerçekten.
Hı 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 hı.
Şeyde Çin'dekinde Zibo'da.
Harika.
Zibo'da galiba hem el izimi bıraktım hem ayak izimi bıraktım. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Ne güzel.
Harika.
Evet.
Plakayı açtım. Bir tarafına elimin izini bıraktım, bir tarafına ayağımın izini bıraktım. Çıplak. Onları bastım. Ondan sonra bir forma dönüştürdüm onu. Öylece orada kaldı o.
Çin'e izimi bıraktım diyor.
Çok güzel.
Çin'e izimi
Oo,
<laughs>
bıraktım.
<laughs> süper.
Yani milyarlık bir ülkeye izimi
Evet.
Evet.
bırakan bir insanım ben ya.
Hı hı hı.
Yani seramik benim işim değil sonuçta ama biraz da grafik tasarımcılığın getirdiği şey böyle.
Harika.
Öyle <laughs> şey, bir
Ortak aslında temel sanat eğitimi hocam. O eğitimi almış her kişi yerine ulaştırıyor. Yani bir şekilde tamam oluyor.
sonuca varıyor.
Evet, sonuca varıyor.
Tabii yani şeyde çok önemli. Mesela biz de burada bu fakülteyi kurarken, siz de aşağı yukarı aynı sürede kurmuşsunuz. Fakülteyi kurarken şuna dikkat ettik biz. Temel sanat eğitimi dersi birinci sınıfta ortak.
Ortak.
Aynen.
Öğrenciler ikinci sınıfta branş seçiyorlar. Mesela diğer fakültelerde bölümler arası geçiş üniversitemiz tarafından pek hoş karşılanmıyor. Ama güzel sanatlara biz bunu söyledik. Dedik ki bizimki ortak birinci yıl. Ondan sonra biz bunu dedik branşlara göre ayıracağız. Ve başarısını da bunun şeyini de görüyoruz. Yani çocuk grafik diye düşünerek geliyor. Sonra bir bakıyorsunuz seramikte yoluna devam ediyor. Ya da heykele geçmiş. Ya da heykel diye geliyor çocuk. Ben heykel yapacağım diyor. Bir bakıyorsunuz grafikte.
O daha sağlam sanki.
Tabii tabii.
Çok.
Yani çocuk kararını orada veriyor. Aslında bazı vakıf üniversitelerinde Türkiye'de bu uygulanıyor. Yani ne yapıyor çocuk? Program alıyor. Bölüm değil de program seçiyor çocuk.
Bu çok önemli bir şey. Yani bizim burada uyguladığımızda tabii devlet üniversitelerinde durum biraz daha farklı yani.
Vakıflarda biraz daha rahatsınız galiba hocam. Hani bizim devlet üniversitelerinde devamlı kurallar, işte bölüm geçişleri, yatay geçişler, dikey geçişler, bu tür şeylere çok izin vermiyor. Ama bence yani ciddi yapılabilecek bir şey. Yani devlet üniversitelerinde uygulanabilir.
Uygulanması da gerekir çünkü şey değil ki bu. Yani çocuk evet yani orada mutlu olmayacak. Şimdi mutsuz geçmiş bir 4 yıl yani sizin onu 40 yıl taşımanız demektir. 40 yıl o mutsuzluğunu taşıyacaksınız. Ama mutlu geçmiş 4 yılı siz hayatınız boyunca onu da taşıyacaksınız gene. Ve bunun için neden izin vermeyelim ki öğrencilere? Yani bizim tabii vakıf üniversitelerinin çoğunda böyle ama bizde bu biraz daha şey yani biz daha pozitifiz.
Tabii ki tabii.
Yani biz çoğu olarak ders programlarımızın yapılması, hocaların belirlenmesi, işte bu etkinlik yani yok başka üniversitede hangi devlet üniversitesi bunu yapıyor?
Yok, hiçbir devlet üniversitesinde örneği yok.
Yok, evet.
En azından sürekliliği sizin beşincisi bu sene.
Evet.
Yani bu süreklilikte başarısını gösteriyor zaten. Yani bunun devam edebilmesi çok önemli bir şey. Yani var, örnekleri var, yapıldı, denendi ama bu kadar 5 yıla yayılmışı yok diye biliyorum ben.
Yani o anlamda tabii şimdi şey mesela ben de sizin mezun olduğunuz okulda ben dekan olarak da <laughs> görev yaptım. Yani adını istemiyorum, anmak istemiyorum değil ama bir şey biraz da kırgınlığım var o tarafa doğru onun için. Orada ben 3 tane sempozyum yaptım. 2 tane maksabal yaptım ben orada. Yani ben yaptım derken ben dekanken oradaki sizin arkadaşlarınız hatta sizler de geldiniz oraya katıldınız. Sizlerin desteğiyle orada gerçekten çok büyük uluslararası biz etkinlik yaptık. 2 tane maksabal yaptık biz orada. Orada da yine aynı şekilde bir çözüm ürettik. Yani işte rektörlükle, rektör yardımcılarıyla daha önceki zaten rektör Uğur Bey kulakları çınlasın. Sanatı zaten seven bir insandı. O bizden yani ne yapılacaksa bana onu söyleyin ben onu yapayım derdi bize. Gerçekten çok değerli bir insandı. Ben bir önceki sempozyumun kitabını bile ben yazdım. Ben bastırdım. 4 tane, tabii 4 tane sempozyum kitabında benim imzam var orada. Yani sonuçta tabii bunlar bireye bağlı mı? Bağlı. Yani bireyin kendi girişimlerine bağlı mı?
Evet.
Bağlı. Ama bunun için tabii çok büyük özveriler gerekiyor. Yani işte dün ve evvelsi gün cumartesi pazar ben dekanım. İşte ben bu fakültenin kurucusuyum. Fakültenin en deneyimlilerinden bir tanesiyim. Ama ben cumartesi pazar buradaydım.
Evet, biz de şahidiz.
Evet.
Yani bu niçin
<laughs>
Yani.
ben buradaydım? Çünkü bir aksaklık olursa anında yerine getirelim. Çünkü sizler misafirsiniz. Öğrenci var orada, hoca var. Tamam birilerini otobüsle gönderdik geziye ama burada olanlara destek olmak gerekiyor. O anlamda bireyin çok da şeyi var. Yani o kendi kimliği, kişiliği Yapayım, uygulayayım ya da o sorumluluk anlayışı çok farklı.
Kesinlikle.
Yani benim arkadaşlarım bir kısmı gelmedi yani. Hafta sonu dediler. Ya yılda bir kere yani. Yılda bir hafta sonu ya. Yani ne oldu yani?
Sorumluluk.
Evet, kısa bir ara verelim.
Evet.
Olumsuzlukla kapattık ama kısa bir ara verelim. Akademiyada da neler yaptığımızı ve seramiği tartışalım. Yeniden beraber olacağız.